Depo savaşlarının bir önceki bölümünde.
Bu gelmişti. Aa, Billy amcaya küfür etmişti. Neyse alalım. Bu oyun şakaya gelmez deme mi? Ya Billy amca. Korkutma beni ya. Allah. Ne oluyor lan? Tavuk uçuyor oradan. Merhaba, nasılsınız? Dünyanın en az izlenen serisine hoş geldiniz. Tekrardan. Ben bu oyunu seviyorum. Ben bunu çekmeye devam edeceğim. Beni sinirlendirmeyin bak şimdi. En son nerede kalmıştık başta gördünüz. Bakalım neler olacak, ne yapacağız. En son kaydı yükle dedim. Tık bastım. Beni burada kaldırdı. Hayırdır lan benim rehin dükkanımıza. Ne yapacağız? Bozuk ve kirli eşyalarımızı tamir edeceğiz. Bu sefer onu yapacağız. Bakalım. Büyük bir para kazanmamız lazım. Lan konuşma. Gerizekalı. Ha, şunu tamir edelim. Götürelim hemen tamir edelim. Aa! Tamam. Bura tamir. Bir de bura. Yapma. Yapma. Baka sokma. Bu çok pahalı. Bu çok pahalı, yapma. Abi yapma. Gitti. Bu sefer vallahi gitti. Arkasında da bir yer var. Benim bunu çevirmem lazım. Benim bunu çevirmem lazım. Bak. Aa, elimize almadan çeviriyormuşuz. Allah belasını versin ya. Eşya onarıldı. Tamam, çok güzel. Başka yapılacak bir şey. Aa, bu var. Tamam, hemen bunu da yapalım. Tamam. Aa, olmadı lan. Tamam, bu da onarıldı. Bunlar pahalı şeyler. 2500 liramızın olacağına eminim şu an yani. İlham amca sen ne yapıyorsun bu saatte ya? Tamam. Tek bir yapılacak parçamız, eşyamız kaldı. Onu da yapalım. Sonra bunları satışa koyalım. Bir konuşalım adamlarla, pazarlık edelim. Bize güzel bir para vermesi lazım yani şu an. Tamam, bu da onarıldı. Hem bunları yerleştirelim şöyle. Şimdi bir yatalım. Hadi bakalım yat. Aa, bakalım. Bil amca, seni tokatlayacağım, o domuzu da öldüreceğim. Ben sana diyeyim. Hoş geldiniz. Oo, iki müşterimiz geldi. Evet efendim. Buyurun. Az para veriyorsun ama sen ya. Hadi. Hadi hadi hadi. Tamam git başka. Başka yere bak sen. Başka yerde bulamayacaksın. Abi bak. Ah be. O 20 dolar güzel verdi lan.
Ben 70 dolardan fazlasını kazanırım bundan. Hadi oğlum gelin. Az para verdi. Az para ben istemiyorum. Açıkça söyledim ben bunu. 2500 dolara ihtiyacım var. Ne yapayım ben şimdi? Çıkarayım kıyafet, onları mı satayım? Merhaba efendim. Bak 16 dolar daha fazla. Ah! 16 dolar daha verdi. Bakayım. 200 doları aşıyor mu? Ama güzel para verdi ya. Sat. Hak etti bu adam, hak etti. Oğlum bak yine bu geldi. Alo. Güzel para veriyorsun. Bir de seninle bir pazarlık yaparsak hadi bakayım. Hadi oğlum hadi. <laughs> Ama abi hadi. Hadi bak işine. Hadi bak işine. 465 dolar zaten. <laughs> Aa, çok kötü pazarlık ediyoruz bugün. Bugün niye böyle olduk ya? Baltayla duracağım. Baltam bana şans getirecek. Lan bunu ne ara sattık? Merhaba hanımefendi. Evet. Güzel. Tamam. Pazarlık yavaştan başladı. Güzel oldu. Aha. <gasps> 744 dolar. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Son teklifim deme. Oo, sen zengin bir kadına benziyorsun. Adamım, hadi al bakalım. Klas bir kadın olduğu buradan belli zaten. Dansından belli. 2500'e çıkamıyoruz. Ne yapacağız? Şimdi benim ne yapmam lazım biliyorsunuz mu? Gidip öbür yerlere bakmam lazım ya. Kırmızı ahıra bir daha bir gidelim. Bakalım oraya. Evet. Gördüğümüz şey bir çak bir beşlik kurdu mu? Bir dakika incelemem lazım. Tipe bak. Allah'ım yarabbim süper. Taşıyalım. Taşıyalım hemen bunu Billy Bey. Billy Bey bitti mi eşyalarımız? Bütün eşyalarımız bitti. Gidelim ve satalım. Let's go. Billy amca gidebiliriz. Şu an iyi bir para kazandık. Bayağı bir para kazandık yani. Dansa bak ya. Evet şimdi işte şimdi gidiyoruz. 2500 üstü dedi mi? Dedi. Bize kaç var? 3000. Orayı alacağım. Orayı alacağım. Depo. Orayı alacağım ve Gangnam Style dansını koyacağım yani. Yapacak hiçbir şey yok. Başlatıyorum. Açık arttırmaya hazır mısın? Hadi. Hep son anda vereceğim. Hep son anda.
Verdim. Lütfen lan. Lütfen vermeyin. Al 100 dolar arttırıyorum. Ne yapacaksın? Hadi. Ver bana. Abi. Yanmayın. 400 dolar arttırıyorum. Hadi buraya gelin bak. Hadi bu noktaya gelin bakayım. Hadi lan. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? 200 dolar arttırıyorum. Çok fazla. Hadi oğlum. Hadi ver. Ver. Ver bana ver. Ver bana ver. Ver bana ver. Ver. İşte bu. İşte bu. İşte bu. 2000 dolara aldık. Biraz fazla mı? Bir tık fazla. Ama yani yapacak bir şey yok. Osurma be, Allah belanı versin ya. Kapı, anahtarım yok. Anahtarım yok. Abi benim maymuncuğum yok mu? Sen bana bunu desene. Ben bu maymuncuğu nasıl kullanıyorum peki? Domuzlar arasında yaşam. O ne lan? Ucube ucube kitaplar ya. Oy. <laughs> Tipe bak. Oo, 300 dolar. Güzel. Buraya 2000. Oha. Böyle böyle. Böyle. Maymuncuk ustasıyım demedim mi sana? Dedim. Onları hep alalım mesela. Hop. Değerli çöpler, değerli çöpler. Hop. Hop. Buradan da bir anahtar bulmamız gerekiyor. Yani. Oo, 115 dolar ne diyorsun ya? Ya ben anahtarı bulamadım şimdi. Bizim bahçeye çık. Bu ne lan? Ne? Bu nasıl çöp oğlum? Oğlum anahtar bulamadım ya ben. O balkona nasıl çıkacağım? Aha. Ulan burada oda varmış ya. Şöyle hop hop. Maymuncuk prosuyum ya. Bir dakika. Ona en son geleceğim. Ona en son geleceğim. Bu ne? Oy, kızıl tufan ne diyorsun ya? Anahtar yok. Oy, trompet bulduk. Tamam. Oy, bu da çok iyi. Tamam sen de bir sus. Oy. Osurma be hayvan herif ya. Şu değerli çöpü bir al.
Bir dakika. Oğlum ne diyorsun? Dalga mı geçiyorsun? Ben buna 150 değil 1150 dolar bile veririm. Hala anahtarı bulabilmiş değiliz ama. Ne yapacağım? Burada da yok. Burada? Burada da yok. Anahtar nerede? Bana anahtarı yerini söyle lütfen. Bu anahtar nerede oğlum? Kıracağım her yeri şimdi ha. Yine basit bir yerde çıkacak. Kendimi tokatlayacağım yani. Lan İstanbul plaka. Au! Evet, buranın anahtarını bulamadım. Nerede buranın anahtarı? Bulamadım. Bulamadım. İnternetten baktım. Ne yapayım? Bulamayayım. Bir saat böyle 20 saat arayayım mı bunu yani? Ara sıra hile güzel. Güzel bir şey yani. Ama böyle yalnız oyunlarda, online oyunlarda hile yaparsanız yapmayın. Vallahi harbi tokatlarım yani sizi. Onları hemen toplayacağım. Oo. Bak böyle bir şeyleri kırmak işte iyi. İçinden bir şeyler çıkabiliyor sonra. Satılmalık. Aha. Kazı noktası. Zınk tung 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 tung. Oo. Ne diyorsun ya? Şuna bak. Bu neymiş? Kibrit şakası derken. Anlamadım. Bile amca bunu anlar. Götür bakayım lavuk bile. Seni tokatlayacağım Bile amca. 2-3 eşya daha kaldı bak. Bulamıyorsak var ya. Kendimi tokatlayacağım ya. Bulayım lütfen ya. Oha oha. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Oy, ev hanımı mankeni mi? Oğlum ışık açık mı kapalı mı anlayamıyorum ki ya. O kadar kötü bir ışık ki. Ay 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 380 dolar. Tamamladık mı? Görev eşyası bulundu. Bütün eşyalar bulundu mu? Let's go. Let's go ya. Git. Bir de arabamız var. <laughs> Let's go. Ama tamir edilecek, yıkanacak bir şey var mı? Bakıyoruz hemen. Bak bu mesela yıkanacakmış. Alalım hemen. Hadi lan sen de bir temizlenmedin. Ha? Başka temizlenecek, yapılacak bir şey. Bakıyorum. Yok. Tamam. Hepsini bir yerleştirelim önce. Neyse bayağı şey yerleştirdik şu an ya. Görev eşyamızı hemen verelim. E-posta gel. İş paketle yolla hadi bakayım. Bebeğim ya, bebeğim ya. Keşke sürebilsek şu an ya. Aa gitti. Lan nereye gitti?
Ha tamam. Ya sen kaşınıyor mu yine? Sen yine kaşınıyor mu? Sen yine kaşınıyor musun? Ne oluyor oğlum? Bug'a girdi gerizekalı. Heh. Bu yine kaşındı ya. Ya yine kaşındı ve baskete atacağımız. Yine kaşındı ve yine kaşındı ve let's go tavuksa yatar böyle. Benle dalga geçemezsin. Bir şimdi yatalım. Ondan sonra ne yapalım? Yeni e-postama hemen hemen. Evet, benden ne isteyeceksin dostum? Çok para getirmeyi unutmayın. Tamam bir dakika ama bir dakika. Şu teklif savaşına ben gitmek istiyorum. O yüzden hemen satışı başlatıyorum. Normalde şey yapacaktım. O kayıp parçaları bulmaya gidecektim öbür yerlere. Önceden gittiğimiz yerlere bakmak için. Ama şimdi bunları satıp hemen oraya gitmek istiyorum. Oğlum 2.5'tan da mı üstü isteyecek lan? Dark Samantha ne oldu? Oğlum çok iyiyim ya. Ben bu işin ustasıyım be. Let's go. Yürü git. Bir de bana yaptığı hareketlere bak. Hadi oğlum. Hadi oğlum. <laughs> Yürü git. Yürü git. Seni severdim ama bana yamuk yaptın. Yok. Biraz yavaş pazarlık yapsan ne olur? Ölür müsün? Ne bakıyorsun lan? İyi para. İyi para. Biraz daha iyi olsun o para. Biraz daha iyi olursa. Tamam çok iyi. Gidebilirsin. İzin veriyorum. Ben buna satacağım. 49 dolar daha verdi. Tamam. 312 dolar. Çok para getirmeyi unutma dediği. Yani 2.5'un üstü mü? 2.5'un üstü ise ben 2.5 çıkaramam buradan. Bakayım. 300 dolar mı? 315 dolar mı? 95 dolar mı? Ya bunlar böyle az para verirse yani ben hiçbir şey çıkaramam buradan. Affedersiniz de yani. Ne yapayım ki? Ne yapayım yani? Ne yapayım? Güzel para verdi. Biraz bekleyeceğim. Belki yavaşlar. Hiç yavaşlıyor gibi benzemiyor ya. Yavaşlayacak halde yok. Oy! Çok iyi tutturdum lan. Tamam. Hadi Samantha bana o hareketi yap. Ben öldüreceğim. O iyi para ya. Ben biraz daha ver lütfen. Güzel. What do we do? Oh yeah. 400 dolar. Hadi git bakalım. Hadi hadi yürü git. Arabaya biri geldi mi lan? Arabaya kimse gelmiyor ya.
Aa geldi. Vallahi geldi. Güzel. 135 dolar. Yani arttırmıyorsun bile ya. Sen yalancı bir kadınsın. Tamam, bu güzeldi. Bu güzeldi, hadi git. Hadi git, hadi git. 4000 paramız oldu. Aa, şunu da satıp gideceğim oraya. Orayı mahvedeceğim. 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 Hadi bakalım. Güzel kapattık. 5000 olur mu lan? Olmadı, neyse. Neyse, hiç umurumuzda değil. Ben nereye gidiyorum? Ağır merkezi. Buradan epey çok diyor ama ya. Ben buna gitmeyeceğim. Ben buna şu an gitmeyeceğim. Bir buraya gidelim. Oraya gitmeyeceğim. Oraya gidersem sıkıntı. Büyük sıkıntı. Beni vallahi hap ederler orada. Dark Samantha. Ahbap mı? Çek elini omzumdan. Gidelim yatalım hemen. Yeni bir yere gidelim sonra. Sen uyu lan. Ya ben onu kafaya taktım şimdi. Bir dakika şöyle bir düzelt tam. Abi düşündüğüm gibi olmadı. <laughs> Enayi gibi kaldım şu an. Bir dakika. Şuraya oğlum düzgün dursana. Tamam. Sen de gel dostum. Hadi çık ya lütfen ya. Buldum buldum. Tamam. Hadi oğlum çıkacağız. Altın tuvalet kağıdını alacağım. Let's go. İşte bu ya. İşte bu ya. İşte bu. Hop buradan da şuraya atlarım. Atlayamadım. Allah düşüyorum. Bir de şurada bir kaç eşya arayalım. Yalnız değilsin. Ay çok korktum yani bak. Bak yumruğu koyarım sana ha. Bana lago loga yapıyor ya. Lan sen kim bana lago loga? Oğlum bu da az aydınlatıyor ya. Oo. Çok aydınlatan bir şey bulamadım ya. En sağdan başlayacağım. Sıkıştım. Aa, bu sefer sıkıştım işte. Ne yapacağız? Ya of ya, of ya. Abi bir dakika. Abi çık lütfen ya. Aha. Vallahi çıktım. O sıra o sıra çıktım oradan. Ya şimdi içeriye bakmak istiyorum. Hızlı bir şekilde. Oğlum hiçbir eşya bulamadım lan. Sıfır eşya. Hepsi öbür evde mi? Şu kalan eşyaları ben niye bulamıyorum mesela şu an ben? Harbiden de hiç anlamıyorum şu an. Daha nereye bakmam lazım mesela? Bu mu? Sadece bu mu? Sadece buysa var ya.
İki tane ya da üç tane daha var. Ya bir iki tane var işte. 2 3 ne gerizekalı. Buldum. Nereden bulduğumu hiç sormayın. Sorma. Hiç sorma. Artık canıma tak etti be. Hazır olduğunda kapıcının odasında gidip uyuyabilirsin. Niye öyle bir şey dedin şimdi bana? Bir şey mi yapacak bu bize? Yapmadı. Aa, Kobe geliyor Kobe. Şu motorun parçalarını takmak istiyorum şimdi. Ben gidip takmam lazım büyük ihtimal. Ben de enayi gibi bekliyorum ki yani orada şey olacak. Tamam, motorumuz var. Güzel bir motor. Zınk. Tamam, motorumuz takıldı. Şunları kır. Allah belasını versin şunlara. Hop. Ve let's go. Ne kadar? 600 dolar. Bugünlük bu videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup yorum yapmayı unutmayın. Likelamayı da unutmayın. Sizi tokatlarım. Özür diliyorum. Toparlıyorum. <laughs> Beğendiyseniz beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar da görüşürüz.